Lan bu?
Ne oldu?
Yandam ya, bana bir baksana, iki boyutluyum resmen chat.
Dur bakıyorum.
Bu verdiğim kilonun adli hesabı nereye gidecek? İki boyutluyum. Bakın bak.
Oha!
Çeneye bak. Çene jawline hattını görüyor musun şu anda?
Bayıldım.
Bayağı zayıflamışsın ha.
Az gerçekten ya. Nasıl oldu bu bir anda ben anlamadım.
Fena bir şeysin ya.
Ne bu abi? Mealbox virali falan mı ya? Evet. Ana
68.
68 kilo, evet, 68 kiloya düştüm arkadaşlar. Siteyi yanlış çıkarmamak için her gün üstten kendimi bastırıp kilo vermeye <laughs> çalışıyorum. 1.72 boyuna düşeceğim.
İleri geri. Kelimeni sana geri verir.
Fatmam.
Belin eli baba gibi serin. Bu gece de bana geliverin.
Really?
Çıkın bana geliverin. Bugün hava serin dedim, dibine geç hadi şöminenin.
Oh.
Sıcak oldu dedi gibi Neli.
Hayırdır?
Spotify'da açar Eminem'i.
Amenna.
Eski okul dedi adım Mihriban. Seviyorum hem silim minibar.
Bu videoyu.
Türkçe rap.
Tuğba?
Evet, bizim Ülkü Tuğ olan
Oha, Tuğba'ya Ülkü Tuğ dedin.
Aman yok ne dostu duymayacak.
Söyleyeceğim Tuğba'ya.
Yeni nesil biri var. Dedi büyük olsun sevmiyorum.
Bir şey oldu, ben gittim. Ne olacak?
Gün gelir kervan döner demişler. Birazcık da sen dışarı çık da.
Nerede o kervan be? Gün gelir kervan döner sözündeki o ünlü kervan. İlkan, nedir bu sözü? Doğrusu.
<clears throat> Gün gelir devran döner tavuk horoz.
O öyle bir şey yok. O eklenti. Orayı boş. Orası oranın alakası yok.
Bensizliği tat bakalım.
Reis.
Adnan TikTok mu çekiyor?
Görüldüğü üzere.
Ne alaka? TikTok amblemi mi var amına koyayım? Neyi diyor? Belki Reels.
Instagram aynen. Tam onu diyecektim. Niye kızıyorsun ki?
Görüldüğü üzere diye cevap verirsen ben de görmediğim üzere sorduğumu söylüyorum ilk kanama.
Ama bu akım TikTok'ta olduğu için bu bir TikTok sayılabilir.
Şey akımı değil mi bu? Yam bir çaka çapı yam.
<laughs> Aynen o. Evet. Değiştirme.
Oha, bu nasıl bir body shaming ya? Yüzün karşılıklı yüz yüze baktığın insana dobişko Ceyda diye tezahürat yapar mı insan ya?
Ceyda, mızıkçılık yapmak yok.
Ben seni gözümde o kadar çok büyütmüşüm ki. Sen gözümden daha fazla büyümeye çalışıp ve o gözümden düştün.
Ne?
<laughs> Ne dedi lan o?
Alakası.
Alt yazı var mı?
<laughs>
Sen gözümden daha fazla büyümeye çalışıp ve o gözümden düştün. Bunu unutma. Gözümden düşmeye de hala devam ediyorsun. Ve bunun hızını arttırarak devam ediyorsun.
Emre'yi destekliyorum çünkü yani bana çok samimi geliyor ve Hazal'la olan aşkını hiç samimi bulmuyorum. Hazal bence Emre'yi hak etmiyor, beni hak ediyor.
Erdem'i destekliyorum çünkü çok yakışıklı olduğu için. Kendisine çok
Bundan sonra Emre'yi beni ayırmak çok zor. Onu anca bir Allah ayırır bizi.
Aşka ihtiyacım olduğu için, sevgiye ihtiyacım olduğu için, ilgiye ihtiyacım olduğu için ben buraya geldim. Ve senle denemeye karar verdim daha sonrasında da. Seninle bir yola çıkmaya bu yüzden karar verdim. Aşka ihtiyacım olduğu için. Şu anda midemin yemeğe ihtiyacı yok. Durabilirim daha. Ama benim çok uzun zamandır kendime, başkalarına şans vermediğim için ilişki ve aşk konusunda
Ne oluyor?
Çok uzun ya.
Aa, içim sıkıştı dinlerken. <laughs> Yeter.
daha çok ihtiyacım vardı. Açlıkla durabilirim ama ben aşkı denemeye geldim. Buna daha çok ihtiyacım var. Benim sevgiye daha çok
<laughs> Tinder'a girmişimdir.
ihtiyacım var şu yemekten.
Açlıkla baş edebilirim ama aşksız.
Arkadaşlar bir daha izleyebilir miyiz ya?
Hayır ya.
Hayır abi.
Ben bir not almak istiyorum.
Yap.
Bir saniye. İzliyorsun. Arama tuşu nerede amına? Ha. Paint ne alaka ya? Mal mıyım neyim ben ya?
İşte videodan sonra öyle oluyor ara sıra.
Bir saniye arkadaşlar, bir saniye.
Sevgiye ihtiyacım olduğu
Bir dakika.
Yani bunu ne kadar işkenceye dönüştürebilirim diye düşündü Efe. Sonra aklına böyle bir fikir geldi.
Bir dakika.
Aşka ihtiyacım olduğu için, sevgiye ihtiyacım olduğu için, ilgiye ihtiyacım olduğu için ben buraya geldim. Ve senle denemeye karar verdim.
Abla bir dakika. İhtiyacım olduğu için ilgiye ihtiyacım olduğu için.
Daha için, ilgiye ihtiyacım olduğu için ben buraya geldim.
Evet. Anan
Ve senle denemeye karar verdim daha sonrasında da.
ben ya sikerim yetişmiyor ya.
Seninle
Tamam neyse devam.
bir yola çıkmaya bu yüzden ihtiyacım var. İhtiyacım var. Gerçekten yapma ya.
İstemiyorum.
Daha bundan belki de 10 gün öncesine kadar Kırmızı Oda'da deli gibi beklediğim Ceyda'yı kaybettim.
Ben de tam diyecektim ki bu ne lan cenaze anonsu gibi.
Ceyda'mı Kırmızı Oda'da deli gibi beklediğim Ceyda'yı kaybettim.
Aşkı için kendini yerden yere atan kişiyi seçiyorum. Seni istiyorum.
Kurban olayım.
Ya ne demek onu istiyorum?
Başkası için başkası gidelim. Başkası için kendini yerden yere atan adamı seçersin. Ama alır giderim.
Esra bu kim?
Bir saniye bakıyorum hemen. Adını unuttum ben bunun. Ama ilk sezon gelmişti bu.
Çok kısa süreli kalmış gibi geldi bana.
Aquaman.
Evet çok kalmadı. Adını unuttum ama.
Ay yemek mi getirdin? Ne aldılar.
Adam pizzayı geri getirdi.
Elraenn.
Yazın içinde.
<laughs> Tukan.
Aynen amına koyayım.
Hiç mutfakta
Ali'ymiş Esra adı.
Ha, okey.
çıkmazsın, kahve yapıp bakarsın. Sana yardım etmeyince yerin dibine sokarsın.
Bu şekiller ne? Konsept bu
Tankut.
Bundan daha evvelden sen pancake'leri götürdüğün zaman Cansel'e herkese pancake.
Pancake.
Evet.
Nasıl bir insansın ya? Ne fesatlı fişnikle uğraşıyorsun.
Peki bir şey soracağım sana çocuk. Hangi gün yanında olmadım? Hı?
Oldu.
Ya da bu kalbimle sana nasıl bağlanmadım?
Oldu.
Hadi söyle ya.
Ben ne zaman Bir saniye Emre.
Söyle ya.
Okay.
Ben sana nasıl kırgınım biliyor musun çocuk? Beni iyi dinle. Evlilik teklifi yapacağım Seda Hanım. Ve şunu artık yani biliyoruz hepimiz. Yayınlansın
Ben ilk çocuğu sineye çekti. İkinci çocukta ben derdim. Hayırdır amına koyayım çocuk mocuk falan. Anladın mı?
yayınlanmasın.
Aynen öyle.
Burada Eser evlilik
Çocuk dediğin çocuk çıkartır orada yapıştırmak gerekiyordu yani.
teklifi yaptığında birinci de oldu. Burada hatırlatırım size o evlilik teklifinin sonrasında Eser'in şakayla karışık söylediği bir laf vardı. İşte bundan sonraki 3 haftada
Veya çocuğun varsa yallah parka falan tarzında böyle iğrenç iğrenç kontralarla savuşturulabilirdi yani bu laf.
Aynen öyle aga.
onun alacağını düşünüyorum. Bana ima yapma. Onu da geçtim. O günün sabahı. Daha kimsenin haberi yoktu. Hiç kimseye söylememiştim bir şey. Eser'le takside ben Eser'e yüzüğü gösterdim.
Sevindi. Ben de çok sevindim. Sonra buraya geldik. İlk bölümde bir anda Eser'le Cansel kavga ettiler. Bir anda ya, bir anda.
Planlı mı diyorsun?
Bir anda ettiler.
Ya ben...
Mesela en çok kızları kim oynadıysa o haftanın popüleri seçildi.
Yani geçen haftanın popüleri Tankut abi.
Sen mi seçildin?
O zaman senin söylediğine göre en çok halk oylamasını alanda en çok halka oynayan oluyor.
Doğru.
Çarpmayacağım.
Öyle bir düşman olurum ki sırtından değil, direkt kalbinden hançerim, saplarım. Kalbinden hançerim.
Sayenizde evlenemeyeceğim çünkü çok korkuyorum, istemiyorum.
Ya bu
Esra burada ne olmuştu?
Hatırlamıyorum. Ama çok komik.
Nasıl bir şaka yapılmış olabilir de sayenizde evlenemeyeceğim diye ağlıyor olabilir.
Çok korkuyorum, istemiyorum.
Ya bu abi.
Çok korkuyorum. Böyle saçma sapan duygulara sokuyorsunuz beni, moralim çok bozuk benim.
<laughs> Bir şey yazmış ya chat'e. Şaka yapmışlar Mehtap'a. Harbi mi diyorsun ya?
Özür dilerim.
Murat evlenme teklif edecek diye şaka yapmışlardı. Murat dedi evlenme teklif etmişti. Murat dedi. Murat dedi çok iyiymiş.
İlk sezon ben ikiyi izledim.
Sizi yalnız bırakıyoruz. Beyler gelin. Hadi gelin beyler.
Murat lütfen yanlış anlama beni ama olmuyor.
Eser hadi let's go.
Murat ben seninle devam edemeyeceğim. Ben evlilikten çok korkuyorum.
Hayır Mehtap.
Gerçekten devam edemeyeceğim. Bana da umutlanma. Ben bu korkuları yenerek seninle burada tanışma yolunda falan kalamayacağım.
Mehtap.
Çok ciddiyim Murat. Ne olur bana umut bağlama sen bence. Ben bu korkuyu yenemeyeceğim.
Mehtap. Burada bu halimdeyken beni bak bu duruma sokmayın beni, yemin ederim var ya.
Evet gel şöyle kardeşim. Şuraya bir iki saniye otur. Allah aşkına otur. Neyden bahsediyorsunuz ya? Hayret bir şey ya.
Hiç gereksiz, gereksiz yemin Çocukça hareketler ki bunlar
Ne boş bir durum ya. Ne boş bir durum Ne boş bir durum ya. Biriniz altlanın abi ya.
Abi ıh ıh demeyi bilin ya.
Tek derdiniz kırmızı oda olsun ya. Bundan sonraki bütün kırmızı odalara gidebilirsiniz yani gayet rahat bir şekilde. Tek derdiniz kırmızı oda olsun.
Aa, boynum ağrıyor değil mi? Okey.
So annoying. No.
Çok seviyorum.
Okay. Oh, Cansel, Jesus.
Ya senin de canın ne kadar
Cansel, Jesus.
No, baby, yüzük dişime geldi.
Ama ağzını açmayacaksın. Kapatman lazım ben seninle öyle severken.
Benim başka türlü sev, please.
Seduce your dad type. I'm the bad guy. Duh.
<laughs> Bu nasıl bir edit?
The bad guy. Duh.
So hey, I got this kick-ass new flat screen. Wanna see?
Çalmayın abi şöyle bir şarkı ya. Allah aşkına ya. Bak sevgi öyle olmuyormuş işte.
İşte o efsane konuşma geliyor.
Anladın mı? Sevgi sözlerde olmaz güzelim. Sevgi sevdiğini söylemekle olmaz.
Böyle tutup sarıp koklamak istiyorum.
Al saçımı kokla. Şampuanımı değiştir.
Alakası.
<laughs> Biliyorum ama bu seni mutsuz ediyorsa farklı yani. Daha ilerilere taşıması mutsuzluğunu istemem.
Katman Dates'te Mustafa.
Mutsuz ediyor.
Muhtemelen.
Hani
Değiştirdim.
Böyle tutup sarıp koklamak istiyorum.
Al saçımı kokla. Şampuanımı değiştirdim. <laughs> Biliyorum ama bu seni mutsuz ediyorsa farklı yani. Daha ilerilere taşıması mutsuzluğunu istemem.
Mutsuz ediyor. Hani kısıtlıyor. Beni kısıtlamak mutsuz ediyor.
Evet, 2,5 saattir yayındayız. Bir su içelim mi topluca? Hep beraber.
Ben şu an açtım kapağını.
Bir hemen şöyle vücudumuzu bir enzimlerimizi çalışır duruma getirecek şekilde bir su depolayalım.
Yavaşça dudağıma götürüyorum.
<laughs> Ne?
Bu ne oğlum?
Suyu ya.
Sexting mi yapıyoruz amına koyayım?
Hayır, şu an ağzıma sokacağım, o yüzden ses yok.
Ya Allah Allah.
Kısıtlanmam. Çünkü ben çok sevgisini göstermek isteyen biriyim. Hani hem fiziksel hem emotional hem sözler, herhangi bir şey. Ve gösteremeyince de içimde kalıyor. İçimde kalınca da Yani ister istemez üzülüyorum tabii. Sonra gidiyorum Tankut'a sarılıyorum.
Hadi ya. Etmememin
Sütten ağzı yanan yoğurdu kaşıkla yani.
Öyle bir de şöyle bir şey var.
Sen yemeği.
Allah Allah.
Nasıl olmuş?
Ne oldu sana?
Nasıl olmuş yemek?
Hala çiğniyor.
Semih dodge'lamaya çalışıyor ya. Ne oldu sana?
Ne oldu sana?
Nasıl olmuş yemek? Yutamadım.
Çok tuzlu böyle değişik.
Yemez misin ama?
Sen yesene.
Semih sinirlendiğinde hayırdır dediğinde şu kaşını şöyle kaldırıp böyle bakması.
Hayırdır be.
Böyle bakması gözlerin içine içine. İnsanın içine işliyor bakışlar. Uf.
Değil mi?
Dişler de yamuk Adnan gibi.
Gülüşü de bir güzel.
Gülüşü.
Kız Semih'in bakışları içine mi işlemiş senin?
Hele giyinme tarzı. İnsan bu kadar mı klas olur ya? Bu kadar mı cins olur?
Yani.
Mükemmel.
Mükemmel değil mi?
Bir de bir dansı var ki.
Sinirlendiğinde bayılıyorum.
Böyle haydarın
Dansı, parmaklar böyle Semih dans ederken sıkı sıkı sarılıyorsun, hissettiriyor dans ettiğini.
Tabii.
Semih çok yakışıklı bir erkek.
Ne oldu? Esra orada troll mü yapıyorlar?
<laughs> Galiba. Abi kopuyorum, bana bununla ilgili soru sorma ne olur.
Niye, kime soracağım abi? En yetkili kişi sen değil misin bu konuyla ilgili?
Ama ikinci sezonun yetkilisiyim. İlk sezonu çok bilmiyorum.
2016'da Cansel 18 yaşından küçükmüş bu arada, biliyor musunuz?
Şaka yapıyorsun.
Şimdi kız arkadaşım yazdı, o da bağımlısıymış.
What the fuck?
Şimdi de çok değişik mecralarda çalışıyormuş.
Allah Allah.
Derken.